Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte e, Roblox'ta Survivor the Killer oynayacağız arkadaşlar. Adını öğrendim arkadaşlar bu oyunun. E, zaten K ile başlayan bir şey olduğunu biliyordum. E, ama e, tam söyleyemiyordum adını arkadaşlar. Survivor the Killer arkadaşlar oyunun adı. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durduracağım. E, bölümün bitmesi için arkadaşlar e, bekleyeceğiz arkadaşlar. E, yalnız videoyu durdurmadan önce e, şurayı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, şurada e, M R e, tam bilmiyorum nasıl okunuyor. Her neyse e, bir de Slenderman var arkadaşlar. E, şu Chucky galiba. Şu da Granny'e benziyor arkadaşlar. Siren kafa var. Arkadaşlar şimdi Siren kafa e, bin altın. Şurada altın var arkadaşlar. Bu bin altına satılıyor. Ben bin altına aldım bunu arkadaşlar. E, bunu zaten biliyorsunuzdur. Burada karakter seçimi yapıyorlar. Şöyle istediğimizi seçebiliyoruz arkadaşlar. Benim burada tek e, ücretsiz bir şekilde aldığım arkadaşlar Siren kafaydı. E, ben palyaçoyu seçtim arkadaşlar. E, bir kere katil olup size bunu gösterdikten sonra e, karakterimi değiştireceğim. Slenderman yapacağım. Slenderman'de oynadıktan sonra Siren kafaya geçeceğim. Siren kafadan sonra tekrardan palyaçoya geçeceğim. Bu şekilde arkadaşlar toplamda e, üç tur atacağım arkadaşlar. E, yani üç tur dediğim e, her üç karakterde bir tur atacağım arkadaşlar. E, bu şekilde arkadaşlar sıralama. İnşallah katil olurum. Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ben olamadım. Adam kendi karakteriyle kovalayacak. Bence kendi karakterimizle kovalamak çok saçma. Böyle bir yaratık seçsek daha güzel olur. Böyle daha havalı oluyor. Allah! Yanımda mı başladı o? İyi, yerdeyken de materyal toplayabiliyoruz. İyi. Ben bu şekilde materyal toplayayım ben. Kurtuldum. Materyal. Materyal burada vardır herhalde. İki kişi yakalanmış şu anda. Şu anda.
Yukarıya çıkmam lazım yalnız. Oradaki son materyali alıp bir yere saklanacağım. Nasıl çıkabilirim oraya? Havalandırmadan. Bu arada şey çok saçma. Katil bizden hızlı koşuyor ya. O çok saçma. Tamam, buradaki materyali aldım. Şimdi bir yere saklanalım. Ben videoyu durdurayım kapılar açılana kadar. Evet arkadaşlar, kötü haber. Adam beni buldu. Neyse, on materyali topladım. Evet. R I P. Öldüm. Neyse, on materyali topladım. Arkadaşlar, videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı da unutmayın. Bu videoyu burada bitiriyorum. Ee, umarım diğer videolarımı sabırsızlıkla, e, bekliyorsunuzdur. Görüşürüz.